Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehri hani dünya kapitalizminin başkenti sayılıyor. Sadece o değil, işte Birleşmiş Milletler Genel Merkezi orada filan. Önemli bir yer yani Batı dediğimiz şeyin hani tek bir şehirde ifade edecek olsak o New York olur. Ama dünya kapitalizminin başkenti New York'u artık bir sosyalist idare edecek. Sadece sosyalist değil, bir Müslüman aynı zamanda. Zohran Mamdani bir göçmen ailesinden geliyor. Öyle zengin bir aile değil, gayet orta halli bir aile. 33-34 yaşına rağmen böyle tırnaklarıyla hani kazıya kazıya yükselmiş. Demokrat Parti'nin adayı olarak New York'ta şey yaptı. Yani belediye başkanlık seçimine girdi. Trump feci şekilde karşısındaydı. İşte yok komünist dedi, bunu seçerseniz dedi, bütün dedi fonlarınızı keserim, New York'tan federal bütçeden bir kuruş alamazsınız filan dedi. Onu destekleyen ki Mamdani tabii Filistin halkının İsrail tarafından zulmüne de karşı bir politikacı. Buna rağmen bazı Yahudiler de ona oy verdiler. Trump onları da tehdit etti filan. Fakat sonuçta Trump'ın tehditleri geri tepti. Trump'ın tehditleri geri tepti ve Mamdani'nin sosyal adaletçi, işte düşük ve orta kesimleri kayırıcı, onlara sosyal yardımlar vaat eden politikası kazandı. Böylelikle hani bir tarihi bir seçim de oldu. Çünkü hani New York Belediye Başkanlığı'na ilk defa bir Müslüman seçilmiş oldu. Ama aynı zamanda iktidarın, kendi partisi dışındaki iktidarın bütün tehditlerine karşı somut programlarla ve mücadelecilikle başarıya ulaşacağını da gösterdi Zohran Mamdani.